Soruyorlar bana Ahmet, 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 Ahmet. O da kendi kendine bir ayrı ayara girmiş. İşte senin yüzünden benim senin takipçilerin bana yazıyor, çiziyor falan. Kardeşim 80 tane Ahmet var. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Sen nereden kendini sanıyorsun? Böyle Instagram'dı, Face'ti bilmem neydi. Ben kendi adıma cinslerime de söylüyorum. Yazıyorsunuz, çiziyorsunuz kendim dışında bu adaylara. Kızlar yapmayın ve beyler siz de biz bayanlara yazmayın ki ben kendi adıma şimdi konuşuyorum. Bunların hepsini geçtim. Ben normalde böyle şeylere pek şey vermem. Gözüme takılmıştı o mesaj. Böyle enteresan bir yazışma oldu. Değişik de bir şey oldu.
Ama finalde hüsran oldu.
Hüsran oldum. Hiç gerek yok böyle. Şakası bile hoş değil.
Demek ki sanalda olan sanalda kalıyor.
Şakası bile hoş değil. Bazen böyle duygusal olan insanlar ben gibi olabilir. Etkileşim olabilir. Yapmayın abi ya. İstemiyorum seni de. Gelirsen de zaten istemiyorum artık. Aa!
Oo, resti çekti.
Özlem ablanın şu dobralığı, dobralığı.
Gülşafak Murat Bey hayır dedi. Onları uğurlarken Ceyda ve
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa gelecek sevgili seyirciler.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları.
Bu türkü benim bütün sinirimi alıyor nedense.
Alıyor mu?
<laughs> Evet.
Bazen iyi gelir.
Evet.
Cuma günü aranızda bir anlaşamama durumu vardı.
Evet.
İkinize aynı sorular soruldu. Verilen cevaplar aslında birbirinizi tanımayı da sağlayacak. İkiniz de birbirinizin verdiği cevapları bilmiyorsunuz.
Ben çok merak ediyorum.
Ve şimdi aslında birbirinizle de yüzleşeceksiniz.
Evet.
Hazır mısınız? Buyurun.
Ceyda bana göre şu an bana bir şey hissetmekten korkuyor.
Aşık olduktan sonra yapabileceği şeyleri düşünüyorum. Onları düşündükçe ben ona adım atmaya korkuyorum şu an.
Bana aşık olduğunda benim isteklerimi ciddi manada yerine getirecek.
Her istediğimi yaptırabilirim. Kim olsa korkmaz bundan.
Benim isteklerime hiçbir şekilde önem vermiyor şu anda. Ve ben bunlara katlanıyorsam ben onda bir şeyler gördüğüm için, yani onun nasıl bir ev kızı olabileceğini bildiğim için katlanıyorum.
Aşık ettirdikten sonra bunların hiçbiri olmayacak eminim yani. Tam tersine dönecek. Ben koşacağım, o kaçacak. Ondan sonra işler tamamen değişecek ama asla öyle bir şey olmayacak. Onun dediklerini yapmayacağım yani.
Gece hayatından çok ciddi manada bana göre keyif alıyor Ceyda.
Yok, çok fazla gece hayatım yoktur.
Ya benim sınırlıdır gittiğim.
Mustafa'nın gece hayatını sevmeyeceğini hiç sanmıyorum. Benden daha fazla sevdiğini gayet iyi biliyorum ki çünkü kendisi de söylemişti bana. Gece hayatım çok benim demişti yani.
Bana göre Bir kadının gece hayatına bu kadar düşkün olması hoş değil. Ceyda bunu seviyor ama ben bunu da aşacağımıza eminim yani.
Yani 40 yılın başı çıkarım, arkadaşlarımla toplanırım.
Bana dedi ki ben bir arkadaşımla, yani kız arkadaşımla akşam bar tarzı bir yere gideceğini söyledi. Ondan sonra ben kale almadım. Niye dalga geçiyorsun falan dedi. Ya böyle bir şey olabilir mi dedim.
Müzik dinlemeye giderim, eğlenmeye giderim. Bu doğal hakkım yani.
Yani Ceyda'nın birçok huyu çok güzel olduğu için bu kadar şeye ben katlanıyorum.
Ben Mustafa'ya aşık olduktan sonra eminim bu kadar ilgili davranmayacaktır bana.
Ceyda'ya karşı hislerim çok fazla yoğun. Ben galiba ona aşığım.
Mustafa'nın en sevdiğim özelliği dürüst olması, benim arkamda durması, herkese karşı beni koruması.
Ya Ceyda gerçekten bana aşık ya. Ben bunu net olarak söyleyeyim o zaman.
Hayır değilim.
Ben hissediyorum bunu, aşık.
Aşık değilim.
Ya bana bir şey hissedebileceğinden korkuyor.
Hoşlantı var sadece. Ya böyle bir VTR yok.
Dönebilirsiniz.
<laughs> Gerçekten. Gülsem mi ağlasam mı, sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. <laughs> Bir kere ben eğlenmeyi, evet eğlenceye gitmeyi seviyorum. Ama öyle bir söylüyorsun ki sanki her gün dışarıdayım. Yani. Ben sana ne dedim, beraber gidelim demedim mi Mustafa? Ha?
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Tabii.
Biz buradan çıktık.
Ya böyle kasıntı kasıntı oturma ne olursun ya.
Biz buradan çıktık Esra Hanım.
Üf. Ya zaten benim...
Seni ne ilgilendiriyor?
İşte benim motivasyonumu düşürüyorsun Mustafa ya.
Esra Hanım ben bir konuşabilir miyim? Motivasyonun şu anda yükselmesini istemiyorum ki.
Ya hiç gülmüyor adam, gül birazcık gül ya, gül.
Senin şu anda motivasyonunu yükseltmeyi istemiyorum zaten. Düşecek zaten, mecburen düşecek.
Zaten düşürüyorsun.
Dışarı çıktık. Dışarı çıktıktan sonra dedi ki gece dışarı çıkacağım. Tabii ben şaka yapıyor zannettim. Tabii Gülşafak Hanım da yanında. Gülşafak buradan bilmiyorum. Bunlar konuşuyor. Gece şuraya gidelim, buraya gidelim isim veriyorlar falan. Hani bu eğlence merkezinin ismini veriyorlar. Tabii ben hiç kayla almıyorum çünkü yani böyle bir şey olamaz bana göre. Çünkü ne demek ya, benimle beraber bir kadın diyor ki yanımda plan yapıyor. Gece dışarı çıkacağız diyor. Eğlenmeye çıkacağız diyor. Kız kıza eğleneceğiz falan filan. Ben ciddiye almadım. Niye dalga geçiyorsun? Ya sonradan gerçek olduğunu anladım. Ben aralarında şakalaşıyorlar gibi düşündüm bunu.
Ay çok kötü bir şey yapmışım.
Sonra bir saniye ne?
<laughs> Öyle bir anlatıyor ki kötü bir şey yapmışım yani.
Gülşafak'a dedim ki tamam sen çok güzel şeyler yaptın. Gülşafak'a söyledim. Gülşafak ben sana ne dedim çıkarken?
Çağırma sakın.
Gülşafak Ceyda'yı bir yere götürme dedim.
Götürme onu bir yere dedi. Götürme dedi.
Neden götürdün?
Ben götürmedim.
Ben kendim arkadaşlarımla, kız arkadaşlarımla yemeğe gittim. Sadece yemeğe gelmek istedi. Yemeğe geldi ve yemeğini yiyip gitti.
Senden rica
Konuştuk. Ben o an
Gitti ve evet.
yemek yedi.
kuafördeydim zaten. Ben de kafa dağıtmak istedim.
Peki bunu niye Gülşafak'tan rica ediyorsun ki?
Hayır şimdi
Hepsi kendi istediğini yapan Ceyda hani
Esra Hanım, beraber gitmemelerini dedim.
ve ben telefonda da Ceyda'ya söyledim.
Ben sen gidiyorsan git.
Mustafa özür dilerim bak bana burada gayet büyük bir söz hakkı düştü. Çünkü top bendeymiş, ara bozucu gibi olmak istemiyorum.
Yo, ara bozucu değilsin zaten.
Ben burada şu güne kadar kimsenin pozisyonuna düşmedim, düşmeyeceğim de. Ben Ceyda'yı aramadım. Ceyda beni aradı. Dedi ki Gülşafak moralim bozuk.
Gülşafak sen aradın ya beni.
Hayatım ben onu demiyorum. İlk baştakini demiyorum. Sonradan diyorum. Bana kendisi söyledi. Ben dedim ki bak Mustafa dedim. Seni dışarı çıkartmamamı söyledi dedim mi?
Böyle ters köşe olursun işte bak.
Gelmeni istemedim.
Nasıl?
Gelmeni istemediğini söylediğini dedim.
Bak bak.
Gülşafak sen aradın ya beni kuafördeyken, yalan söyleme şimdi.
Hayatım ikinci defa da ben aradım. Sen dedin ki ben Mustafa'nın gönlünü alırım. Biz onu Mustafa ile aramızda hallederiz.
Ne?
Demedin mi?
Gülşafak böyle bir şey söylemedim ben sana ya. Sen beni aramadın, ben o sıra kuafördeydim kaynaklarıma çıkarttırmaya.
Tamam, ikinci defa da o bana böyle söyleyince ben de kız arkadaşlarıma yemek organizasyonu yaptım Cuma günü. 3 tane kızdık. Ceyda da geldi. 4 kız olduk. Ben de o bana bunu söyledikten sonra davet ettim.
Yani siz
Ve ben yemeğe davet ettim yalnız, gece dışarı değil.
Ya bunda kötü bir şey yok yani, hiç kötü bir
tamam.
Ben gece dışarı çağırmadım.
olay yok. Kuafördeydim, bak ben sana anlatayım.
Yemeğe gittik, yemeğimizi yedik, bitti.
Kuafördeydim, aradı. Hadi buluşalım buluşalım yemek yiyeceğiz falan filan. Ben de yakındım zaten, gittim sadece yemek yedim ve otelime geri döndüm.
İkinci de
Bunda hiçbir şey yok. Anladın?
Siz kaça kadar beraberdiniz?
Ceyda 1'de gitti.
Arda, benim haber aldığım saat sen hatırlıyor musun? Mesaj geldi ya bana telefon. Saat kaçtı?
1'de gitti benim yanımdan ama.
kaç? Arda mikrofonu.
Saat 12, 12.30 civarıydı.
Tamam, bir yanlış bir şey söylememek için bir teyit hatırlamıyorum çünkü saati.
Aynen.
Yani yalan yok yani.
Yani sen
Kötü bir şey de yapmadım.
Söylüyorum işte.
Kız arkadaşlarıma gider eğlenirim. Buna hiçbir şey diyemezsin yani sen, anladın mı?
Ya bunu niye kötü bir şeymiş gibi lanse ediyorsunuz ki?
Öyle bir söylüyorsun ki sanki kötü bir şey yapmışım ya.
Bakın Türkiye'de bu programı şu an herkes izliyor ya.
bak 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 kadın
Esra abla Allah aşkına.
Şimdi
dayanışması başlar.
evet Mustafa.
Ya
Gittiler.
Ben çok fazla konuyu şey değilim. Ya ben uzatmayacağım.
ki ben cuma günü, bir dakika dur bir dakika.
Dur bir saniye dinle.
Cuma günü ben Mustafa'ya yalvardım, söyledim. Hadi gel beraber çıkalım, beraber eğlenelim. Yok, hiç zorladım.
Ben de davet ettim.
Zorladım, resmen zorladım beraber çıkalım diye.
O da dedi ki gelmiyorsan gelme ben giderim dedi Esra Hanım.
Ona bile izin vermedi. E tabii öyle derim. Sen böyle gene benim suratım düşük, asık, böyle kasıntı kasıntı oturursan ben de yaparım yani.
İstemiyorum.
Ben de eğlenmek istiyorum, gülmek istiyorum, anladın mı?
İstemiyorum. Ben kız arkadaşlarıma gece kulübünde eğlenmem ya. Kız arkadaşım benim sevgilim veya bir yola gireceğim biriyle ben eğlenmem yani.
Sen hiçbir yerde eğlenmiyorsun ki Mustafa. Sen hiçbir yerde eğlenmiyorsun. Sen de
Bana
İyi de kulüp
nereye
sesini
değil ki bak
gidersek
yükseltme.
hala.
gidelim yüzün hep asık.
Bir sesini yükseltme. Bir sesini...
Elinde telefon, yüzün hep asık. Hiçbir şey yok.
Ya madem bir saniye bir dinle.
Biraz gül be çocuk, gül ya.
Madem bu kadar olumsuz yönler var.
Evet.
Yapacak hiçbir şey yok o zaman Ceyda.
Evet yok Mustafa, anlaşamıyoruz.
Yapacak hiçbir şey yok.
Tamam.
Elimden geleni yaptım.
Bak insan olarak seviyorum seni.
Bir dakika bir konuşayım ya. Bir dakika dur bir konuşayım.
İnsan olarak seviyorum.
Ceyda dur.
İyi çocuksun, her zaman arkamdasın, dürüstsün. Ama abi kafa yapımız uyuşmuyor, anladın mı? Uyuşmuyor yani, olmuyor.
Esra Hanım biraz daha yanlış anlaşılmasın.
Zorluyorum, olmuyor, yapamıyorum.
Ceyda'ya Yanlış anlaşılmasın, altını çiziyorum. Biraz daha halk, yani medeni, biraz daha bana göre medeni biri lazım.
Medeni mi?
Evet, daha medeni olacak. Ben medeni değilim.
Ne demek bu? Sen ne demek istiyorsun ya?
Ne demek ya? Medeni kötü bir şey mi? Yanlış bir şey söyledim mi? Medeni biraz daha diyorum böyle şeylere hani rahat rahat alışabilecek biri lazım Esra Hanım.
Hayır, Ceyda medeni, daha medeni biriyle anlaşabilir.
Ya benim ailemin
Ben değilim.
Evet, evet.
haberi var Mustafa.
Tamam. Ay,
Benim babamın haberi. Ben babama söylemişim bunu, aradım konuştum ya.
Şimdi Ceyda senin...
biz evlendi. Bir dakika, Esra Hanım.
Geliyorsun beni burada kötüler gibi konuşuyorsun. Gece dışarı çıkmışım. Ne var bunda ya?
Esra Hanım, biz evlendiğimizde de babandan mı izin alacaksın?
Ceyda burada gece dışarı çıkmanız değil zaten. Onun istememesi ve senin inatla bunu yapıyor olman.
E ben söyledim kendisine. O istemiyor diye, ben o hani gelmiyor diye ben de sürekli evde oturacak değilim. Ben böyle bir kız değilim. Ben gülmeyi seviyorum Esra abla.
Sen şunu mu savunuyorsun? Sen her hafta dışarı çıkabilir misin beraberken istediğin zaman? Ne mesela örnek, biz evlendik ya. Ben iş yerinden eve geldim. Neyse yemek yedik. Ben evdeyken ben Ceyda ben bugün gelmeyeceğim. Ben kulübe gitmek istemiyorum. Sen çıkıp gidecek misin?
Ya kulüp demeyin şuna ya.
Yo, öyle bir şey
Yani
Örnek kulüp diyeyim.
yok. Öyle bir şey yok
yemeğe dışarı.
Esra Hanım neyse her neyse o kelime anlamı artık.
Mustafa.
Yani eğlence merkezi diyeyim. Ben evdeyken sen çıkıp gidecek misin yani?
Yani
Bunu mu? Şu an senin savunduğun bu mudur?
Mustafa hayır, beni güzelce hani anlayışla karşılayabilirsin değil mi? Demek ki madem sen gelmiyorsun, tamam çıkabilirsin.
Ben nasıl anlayışla karşılayabilirim ya?
İşte hani git yemeğini ye, eğlen, kafanı dağıt diyebilirsin bana ya. Ya da sen de benle gelebilirsin yani.
Yemek ye tabii ki, yemek ye tabii ki ya.
Gelmiyorsun. Gelmiyorsun ki ben de gelmiyorsun, istemiyorsun yani.
Ve söylüyorum, ben bir ilişkim olan veya evlilik yolunda yürüdüğüm bir kadınla hayatta gece kulübüne gitmem.
Ben ne yapayım?
Bitti.
İyi gitme, çok kötü bir şey ya bu, gitme.
Ne yapacağız?
Ben gidiyorum. Ben babamla bile gidiyorum.
Esra Hanım oradaki ortam, bir saniye gidebilirsin, o beni ilgilendirmez.
Babamla gidiyorum ben, babamla.
Esra Hanım oradaki ortam, ya şimdi nasıl söyleyeyim? Çoğu kişi beni anlıyor. Yani geçer...
Yani kız kıza çıkmak medeniyet diyorsun. Kız kıza çıkmak medeniyet diyorsun. Bunun medeniyetle bir alakası yok ki. Yani kusura bakma, onun başka bir adı var. Şimdi biz cuma günü burada kavga oldu. Ben yanınızdaydım. Sen dedin ki abi büyüğümüz olarak sana danışıyoruz dedin. Değil mi? Sonra neye karar verdik? Ya bana sorarsanız ben de bayan arkadaşımın bayanla çıkmasını istemem. Sen orada bence haklıydın ama benden daha medeni biri lazım derken hayır, bayanların çıkmasına izin vermenin medeniyetle bir alakası
Şey, VTR'deki bazı şeylere takıldım. Mesela Mustafa'ya katlanıyorum gibi bir cümle kullanmışsın.
Ben kullandım.
Nasıl bir...
Sen söyledin.
Ben kullandım Esra Hanım.
Ha, Ceyda'ya katlanıyorum.
Ne?
Evet, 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 aynen. Esra Hanım bu kadar aramızda zıtlık varken bu zıtlıklara katlanıyorum.
Ben Esra abla elimden gelen her şeyi yapıyorum gerçekten.
Elinden gelen hiçbir şey yapmadın.
Elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Hiçbir şey yapmadın.
İlk sen geldiğinde ilk Ceyda'ya bak. Şimdiki Ceyda'ya bak Mustafa, kusura bakma.
Mesela ne değişti?
Arada dağlar kadar fark var.
Mesela ne değişti?
Arada dağlar kadar fark var, kusura bakma. Herkes görüyor. Neyin değiştiğini herkes görüyor.
Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Değişiklik olarak örnek.
Sen hiçbir değişim görmüyor musun?
Hiç.
Görmez zaten.
Sıfır.
O beni şey yapacak ya, görmez.
Peki bende bir değişiklik görüyor musunuz?
Veya siz Esra Hanım.
Farkındaysan sana karşı daha samimiyim Mustafa.
Bende bir değişiklik var mı Esra Hanım sizce?
Burada sen geldin kucakladın beni farkındaysan ama ilk Ceyda bunu yaptırır mıydı peki?
Ben ona başladığımızda dedim ki Ceyda senin için elimden geleni yapacağım. Ama evet.
Zaten VTR'de bir şey itiraf etmişsin. Aşığım. Pişman oldun mu?
Hiç çok rahatım.
Çünkü o hoşlanıyorum.
Ya aşık falan değil Esra abla ya.
Esra Hanım çok rahat konuşabiliyorum.
Ya bu kadar aşık olunabilir mi? Kolay aşık olunabilir mi sizce? Olunamaz, aşık falan değil.
Aşk dediğin şey birdenbire.
Laf olsun diye söylemiş onu orada.
Hayır.
Belli yani suratında.
Tamam laf olarak.
Ya aşk birdenbire.
Olmaz. Sanmıyorum.
Şimdi bir ya da onun sen aşık olduğuna niye inanmak istemiyorsun? Niye şüphe ediyorsun?
İnanmıyorum. Bilmiyorum, bu hareketleri, tavırları yok işte kendimi aşık ettireceğim sonra istediğimi yaptıracağım. İşte bak Esra abla bunları yaptığı sürece ben buna gidiyorum 2 adım, 3 adım. O bütün her şeyi alıp götürüyor. Yapamıyorum yani. Ne kadar güzel ısınmışım, hani ilgi gösteriyorum. Eskisi hani ilk Ceyda yok.
Önem vereceksin Ceyda o zaman.
Değer veriyorum.
Birine bir şey bak bir şeyler yaşamak istiyorsan önem vereceksin. Ben veriyorum.
Ama sen vermiyorsun. Nereye veriyorsun?
Ben sana ne dedim? Elimden bir dinle, bir dinle beni.
Sen nereye önem veriyorsun?
Elimden geleni yapacağım Ceyda senin için dedim. Sana söz veriyorum dedim ama elimden gelenin fazlasını yapmam dedim. Neden biliyor musun? Elimden gelenin fazlası artık benim bazı değerlerim vardır. O değerleri parçalamak olur. Elimden gelenin fazlası şu an elimden gelenin sonundayım Esra Hanım.
Değer meğer değil.
Ben yaptım Esra Hanım. Kim ne der?
Elinden gelen hiçbir şey yapmıyorsun canım sen.
Ben burada hiç kimseye aşık oldum demedim.
Hiçbir şey yok. Sırf dışarı çıktım diye, dışarı çıktım diye sen bunları bana söyleyemezsin.
Ben buraya dördüncü ayımdayım. Bir saniye. Dördüncü ayım.
Dışarı çıktım diye, yemek yedim diye arkadaşlarıma sen bunları bana söyleyemezsin.
Dışarıda yemek yemedin Ceyda.
Anladın mı? Değer meğer değil bu. Bu değer meğer değil.
Dışarıda yemek yemedin Ceyda.
Bu anlayışsızlık, anladın mı?
Esra Hanım yemek falan değil ya.
Anlayışsızlık bu.
Yemek değil gittiği yer.
Ne o zaman?
Gittiği yer yemek değil.
Ha? Yemek değil mi?
Efendim?
Allah'ım yarabbim, şaka gibi ya.
Yemek yerken videonuz olabilir. Bu bir şey kanıtlamaz ki.
Abi dava yemek değil, onun inatla gidiyor olması.
Sonrası ne oldu?
O zaman o da bende gelecekti.
Esra Hanım üstüme gerçekten inatla inatla bunu yapıyor.
Zorladım. Zorladım yani.
Ben ne dersem, ben ak dersem o kara. Ya ne olursa olsun bir şekilde zıtlaşıyoruz.
Zıttız işte. Zıtız.
Bilmiyorum, çözemedim ya. Ceyda'da ben ne buldum? Çözemedim. Bir şey var da onu çözemedim yani.
Peki bir şey demişsin ki Mustafa beni kendine aşık edecek. Sonra hep onun peşinden koşacak kişi ben olacağım. Niye böyle bir korkun var?
İşte genelde hep öyle olmuyor mu Esra abla ya? Hep öyle.
Tabular, tabular Esra Hanım. Hiç yıkılmayacak tabular var.
Hep öyle. Hep yani dünyanın kanunu bu yani. Hep öyle. Ben ondan korkuyorum.
E ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Tamam ben sana aşık olayım, sen beni...
Evet, aşkın önünde durmaya çalışıyor.
Durup benim var, ben buyum. Bence inatlaşmanın da en büyük gerekçesini ben böyle görüyorum. Bazı ilişkilerde benim diyebilmek Biraz cesaret ister. Sen aşkın önüne de beni koyuyorsun bence.
Evet.
Benim kurallarım
Ben hep böyleyim.
Ben buyumla
var.
Ben değişmem ki Esra abla.
olmuyor Esra Hanım ya. Kusura bakmayın.
Ben eğlenceli kişiliğim.
Bak değişmem değişmem değişmem.
Gülmeyi seviyorum. Ben eğlenmeyi seviyorum yani. Bunda
Hayır ama o söylediğin cümle hepsinden farklı. Yani beni kendine aşık edecek, sonra ben Mustafa'nın peşinden zil perişan olacağım, aşk acıları çekeceğim, onun peşinden koşacağım. Beni elinde böyle şey.
öyle olacak zaten.
Yani ben bunu sana nasıl böyle hissettirdim?
Ben tutmaya çalışıyorum. Öyle olacak.
Ne yaptım da sen böyle hissettin ya?
Bilmiyorum öyle. Sen kendi ağzına söylemedin mi sen bana?
Neyi söyledim ben sana?
Kendi ağzına <laughs> kendi ağzına söyledin.
Neyi söyledim?
Aşık ettireceğim, her istediğimi yapacağım diye. Ben o lafına takıldığım için ben bunları söyledim.
Bak hareketlere bak.
Anladın? Allah'ım ya. Nasıl?
Daha önce böyle bir şey yaşamış mıydın?
Yani böyle korkularım var.
Yaşadığım için zaten hani bu korku var. Evet. Yaşadığım için bu korkular.
Mustafa, Ceyda'nın ben sadece hoşlanıyorum demesi rahatsız etti mi seni, üzdü mü?
Yo hayır. Hayır hayır ben öyle söyledikleri kadar egolu bir adam değilim. Hayatta değilim yani.
Peki.
İyi de ben zaten söylemiştim ki aşık değilim.
O diyebilir, hoşlansın o. Devam etsin hoşlanmaya.
Ne demek bu şimdi?
Hoşlansın Esra Hanım işte. İlla ki devamı gelecektir ama ben kesinlikle bunu rest olarak düşünme. Hiçbir şekilde yapmam bunu bir kadına.
Hı hı.
Esra Hanım belli bir şeyler vardır. Ben de ilk geldiğimde hatırlıyorsanız burada dedim, siz bana üstüne basa basa göreceğiz edasında dediniz ki yani zamanla
Konuş Mustafa konuş. Ben seni aylar sonra göreceğim.
aynen birebir söylediniz.
Fikirlerin nasıl değişmiş?
Bu sizin tecrübenizden kaynaklanıyor. Size saygı duyuyorum ki birebir de aynılarını yaşadım. Şu anda da Ceyda birebir aynısını yapıyor işte. Şekil A. Ben buyum, ben değişmem. Göreceğiz bakalım değişmeyeceksin. Göreceğiz. Değişiyor muyuz, değişmiyor muyuz?
Bir şey diyecektim de vazgeçtim.
Şimdi sosyal medyada da bu soruyu sormak istiyorum. Mustafa ve Ceyda konusunda sizce hangisi haklı kararında ve fikirlerin arkasında durmakla? Göreceğiz mi?
Evet.
Ben
Bugün benden
Mustafa, ben şunu söyleyebilirim.
böyleyim Esra abla.
ayrılır.
Ben değişmem.
Ben bunu çok gördüm.
Asla değişmem.
Adliye koridorlarında çok gördüm.
Yaptığım kötü bir şey de yok yani.
Yani görüşürüz.
Sakın oraya girmeyelim. Hayır hayır öyle bir şey demedim.
Hayır bakın şimdi
Dur göreceğiz.
Hayır, hayır.
şeyde, hayır bak inatlaştığınız nokta şu.
O ayrı bir şey ya.
Hani ben değişirim, onun gibi olurum ya da ben ileride onu değiştiririm. Bu tutmuyor.
Evet.
İlişkide tutmuyor. Neyse ilişkide nasılsa değiştirmeyin birbirinizi.
Değiştirmeye çalışıyor beni. Ben değişmem.
Ya birlikte yol alın hatalarıyla, eğrisiyle, doğrusuyla ama karşınızdaki kişinin hatalarını görüp ben daha sonra o kişiyi zaman geçtikçe değiştiririm asla demeyin, değişmez.
Değiştirmeye çalışıyor. Niye bakıyorsun?
Peki. Göreceğiz bakalım daha neler yaşanacak.
Ben değişmiyorum.
Ben değişmiyor.
Sen değişeceksin. Hadi yürü, vazgeçmiyorum.
Değişmiyorum ben.
Yürü. Yürü.
Ben değişmeyeceğim.
Etme bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Hadi inat etme bana olmaz Seviyorum de, sarıl bana.
Yalnız enteresan bir süreç olacak. Biri değişeceksin göreceğiz diyor, öbürü de değişmeyeceğim diyor. Bakalım geçen günler ve geçen zaman onlarla ilgili bize neyi öğretecek? Caner ve Berke geliyor alkışlarla.
Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinle buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinle buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Esra Hanım, siz?
İyiyiz Esra Hanım.
İyi karaları bağlamışsınız bugün.
Evet Esra Hanım.
Böyle uyumlu giyinelim.
Yo hiç. Öyle bir şeyimiz yoktu ya.
Haberimiz yoktu. Biz birbirimize haber vermiyoruz Esra Hanım. O gün ne denk gelirse.
Yani.
Hayırdır bir şey mi var ya?
Yo.
Ha.
Şey Ali Aydar'a üzüldüm Esra Hanım ya.
Ali Aydar'a.
Ya bu arada ailesi izliyor kızın. Hani kızın çok öyle yaptığı büyük bir yanlış yok.
Evet, ben onun altını çizdim yani sosyal medyada sadece yazışmış.
Hani onu da yani. Aynen. Yani çok öyle çok büyük hani bir şey yok kızın. Yani bir sosyal medyadan biriyle yazışmış. O da Ali Aydar da Caner abisi gibi kıskanç. O da kıskandı tabii. Mevzu o. Gelelim armutlu ayvanın faydalarına.
Bir mektup yazmışsın.
Evet Esra Hanım.
Bana mı?
Size yazdım.
Gerçekten mi?
Beceremem fazla ama öyle bir şeyler yazdık. Çok beceremem öyle kaleme kağıda dökmeye. Hele bir yazım var, yazımı görmeyin yani. Okulda ne dayak yerdim, tövbe estağfurullah. Bir şeyler yazdım Esra Hanım.
Peki görelim bakalım.
Daha söyleyecek çok şey var ama çok kısa bir mektup oldu.
Güzel bir mektup varmış, izleyelim beraber.